Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle çok nizami çalışan ve bize önümüzdeki günlerde nasıl fiyat hareketleri olabileceğini yorumlamamızı sağlayan bir formasyon üzerine bir video çekeceğim. Videoyu da kısa tutmaya çalışacağım. Hangi formasyondan bahsediyorum? Bakın şurada yaşanan sert düşüşte şu bölgede yaklaşık biz 15 gündür şu bölge aralığındayız. Bu da işte 2 haftaya tekabül eden bir zaman aralığı. Bu bölgede bir formasyon oluşmuş vaziyette. Formasyon onayını da aldı. Güzel nizami çalışıyor. Bu formasyon üzerinde nasıl hareketler görebiliriz? Onu anlatmaya çalışacağım. Dün Twitter hesabımda dün gece bir paylaşım yapmıştım. Burada iki tane senaryodan bahsettim. Twitter'ımı takip etmiyorsanız Twitter'ımı takip edip buradaki paylaşımı da görebilirsiniz. Aynı zamanda bu paylaşımları ilk yaptığım anda haberdar olabilirsiniz. Twitter'ımı takip ederseniz. Aynı zamanda Telegram alarm grubumuzda da Hamza güzel paylaşımlarını yapıyor. Onun paylaşımlarını ben de takip ediyorum. Oldukça beğeniyorum. Güzel yorumluyor piyasayı. Eğer ki Telegram alarm grubumuzda da yoksanız linkler açıklama ve yorumlar kısmında var. Bu Twitter'ın ve Telegram'ın onlara katılabilirsiniz. Aynı zamanda elbette her videoda söylediğim gibi videoyu destek olmak için videoyu beğenerek, kanala abone değilseniz abone olarak ve yorumlarda fikirlerinizi, sorularınızı, piyasayla alakalı düşüncelerinizi iletmek isterseniz iletebilirsiniz. Bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca piyasayla ilgili gerçekten önemli düşüncelerinizin olduğunu düşünüyorsanız bana aktarırsanız çok mutlu olurum. Çünkü benim de sizlerden öğrendiğim bir sürü şey olabiliyor yorumlarda. Eğer ki içinizde böyle bir şey varsa mutlaka bizlerle paylaşın demek istiyorum. Şimdi benim zaten klasik yorumlarımı hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Nelere dikkat ettiğimi biliyorsunuz. Her zaman bakın şuradaki düşüşte de, şu an yaşadığımız düşüşte de aynı şeylere baktık ve her zaman doğru sonuçları aldık. Neydi bu düşüncelerimiz bizlerin? Tepelerimiz ve diplerimiz aslında. Bunlar arasında bir yükseliş veya düşüş olmasını yorumlayarak piyasanın yönünü anlıyorduk. Bunu nasıl anlıyorduk? Burada güzel bir yükseliş geliyordu. Piyasada bir çöküş oluyordu. Sonrasında daha büyük bir yükseliş, daha küçük bir düşüş, daha büyük bir yükseliş, daha küçük bir düşüş, daha büyük bir yükseliş, daha büyük bir düşüş olduğu anda, yani buradaki market yapısı değiştiği anda piyasada aslında bir değişim olduğunu anlıyorduk. Şimdi de aynı muhabbetler içerisindeyiz aslında. Burada güzel bir yükseliş oldu, bir düşüş oldu, bir yükseliş oldu, bir düşüş oldu. Şu anda eğer ki önceki düşüşü kaybetmediğimiz sürece buradan güzel bir yükseliş yaşama potansiyelimiz var. Şimdi videonun konusu ne? Videonun konusunda bahsettiğim formasyon. Bu formasyon bizim aslında sadece şu bölge aralığında oluşturduğumuz bir formasyon ve çok nizami çalıştığı için de güzel sonuçlar vereceğini düşünüyorum açıkçası. Buradan baktığımızda da aslında yaklaşık 15 günlük, tam olarak 15 günlük bir zaman aralığında oluşmuş bir formasyondan bahsediyoruz. Bunu nereden bakacağız? 4 saatlik grafikten bakacağız. 4 saatlik grafikte baktığımızda aslında şuradaki fiyat aralığı arasında bir düşen üçgen yapısı, bir alçalan üçgen yapısı var. <clears throat> Özür dilerim, alçalan kama yapısı var. Alçalan üçgen değil, alçalan kama yapısı var. Bu yapıyı nasıl yorumlayabileceğimizi soracak olursanız bakın trend çizeceğiz ve bunları mıknatıs yardımıyla çekeceğiz. Hatta yapıyı daha çok büyütürsem daha güzel gözükmesi amacıyla bu bölgede şu bölgeler arasında bir trend çektiğimizde en nizamisini bulmaya çalışıyorum. Bakın burada aslında diplerimizin gerçekten de çok güzel çalıştığını anlayabiliyoruz. Yani mum kapanışlarının çok nizami bir şekilde geldiğini ve bu trendin altında gelmediğini görebiliyoruz. Aynı şekilde üst bölgeden de bu şekilde bir trend çizersek mum kapanışlarını dikkate alarak mıknatıs yardımıyla baktığımızda aslında mum kapanışlarının çok nizami çalıştığını anlayabiliyoruz. Şimdi ben bunu gösterirken daha da net gözükmesi amacıyla bütün çizimlerimi kaldırıyorum. Bu çizimlerim, bu işte mermi 1, mermi 1 all in, last shot gibi burada benim bölgelerim var ve bölgelerimi anlattığım videoları defalarca kez çektim zaten. Bunları izleyebilirsiniz bilmiyorsanız. Ben şimdi bunların hepsini kaldıracağım ve tekrardan daha net görebilmemiz amacıyla grafiğimizi sadeleştirmeye çalışacağım. Şimdi bir üst trend yapımız var, düşen trendimiz bizim. Bir de alt trend yapımız var aslında. Buradaki tekrardan düşen trend. İki tane düşen trendin oluşturduğu bir alçalan kama formasyonu oluşmuş vaziyette. Bu alçalan kama formasyonunu nasıl yorumlayabiliriz? Ondan bahsetmeye çalışacağım bu video içerisinde. Şimdi burada bakın Twitter'da bir post paylaşmıştım. Burada iki tane hareket çizdim. Birinci hareketimiz bizim aslında alçalan kama içerisinde üst ve alt bandın testiyle beraber bir kırılım geliyor. Daha sonrasında kırılımda bakın şuradaki sarı çizgi aslında bizim şu bölgedeki bir ışın alabilirsem şu bölgedeki dibimiz, yani bizim aslında bu sert çöküşte 4 saatlikte yaptığımız dip. Bu dip özelinden bir tepkiyle beraber daha üst banda ve bizim aslında mermi bir dediğimiz bandın içerisinden bir tepkiyle beraber yükseliş. İkinci hareket neydi? İkinci harekette bu bandın aşağı yönde kırılmasıyla, yani o da nasıl oluyor? Aşağıdaki beyaz düşen trendin aşağı yönde kırılmasıyla, bunun olması için de bir aşağısında 4 saatlik mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Bunun olmasıyla da burada bahsettiğim gibi bizim aynı zamanda tekrardan alt bölgedeki ikinci stratejimiz olan mermi 1 bölgemiz 42.276 ile 40.582 arası. O da yaklaşık olarak şu bölgeyle şu bölge arası aslında. Bu bölgeye bir fiyat hareketi gelebilir. Daha sonrasında bu bölgedeki çeşitli işte birkaç gün geçirmenin ardından bizim last shot dediğimiz bölgeye gidebiliriz. Sonrasında bu bölgeden güzel bir tepkiyle beraber yükseliş hacim kazanabilir. Ben açıkçası bu şekilde yorumluyorum bu formasyonu. Onun haricinde yükseliş geldiğinde alçalan kama formasyonunda formasyonun derinliği kadar, yani <clears throat> Şuradaki derinlik kadar, şunun sağ çizgisini kapatmak istiyorum. Şuradaki derinliği şu şekilde alabiliriz. Buradaki derinlik kadar bir yükseliş aslında kırıldığı yerden. Şimdi burada kırıldığı yerden bir yükseliş yaşadığı zaman zaten burada önceki tepesinin kırıldığını, yani bizim günlük grafikte biz hep ne diyorduk? Bizim buradaki tepelerimizi kırması gerekiyor ki bir yükseliş trendi başlasın. O sebeple burada bu alçalan kamanın yukarı yönde kırılımı bize zaten hedef olarak bu tepelerin kırılımını ifade ediyor. Bu kırılım geldikten sonra da bizim tepelerimiz kırıldığı için, yükseliş trendine geçtiğimiz için hacim girişlerinin çoğalacağı ve marketteki hacmin artmasıyla beraber fiyat hareketinin yükselişinin kolaylaşabileceğini düşünüyorum. O da bizlere daha üst bantlarda fiyatlar görmemizi sağlayacaktır. O bantlarda nereler? Bakın burada 51.200 ile 52.600 arasında bir bandımız var bizim. Mermi 1 adında adlandırdığımız bant bu. Özür dilerim, bu mermi 1 adında adlandırdığımız bant mı diye düşünüyorum şu anda. <clears throat> Evet, mermi 1 adında adlandırdığımız bant. Şimdi buradaki 51 ile 52 arası yaklaşık şu bölgeyle şu bölge arası aslında. Bu bölgeye gelen bir hareket bu bölgenin kırılımıyla beraber çok daha büyük bir hareket görmemizi sağlayabilir. Bu bölgede bizim zaten üst bölgelerimizde, yani günlük grafiğimizde şuradaki, bakın şuradaki bizim all-in yapacağımız, ya daha doğrusu benim all-in yapacağım şuradaki bölgenin kırılımını ifade ediyor bizlere. Bu bölgeye ulaşımı bu bölgenin işine eriştikten sonra, hatta daha net gözükmesi amacıyla şunları kaldırmak istiyorum. <clears throat> Şuraya bir dikdörtgen çekebilirsem şöyle hemen şöyle öylesine bir dikdörtgen çekmek istiyorum. Bakın bu bölgeye ulaşmamızla beraber burada aslında fiyat hareketlerinin derinleşebileceğini anlayabiliyoruz. Bunu nasıl anlıyoruz? Buraya ulaştıktan sonra buradaki yükselen, buradaki tepelerimiz aşıldığı için bir sonraki tepeye bizim bir hareket gelmesi gerekiyor. Yani ilk tepemiz aşıldı. Bu tepenin aşılmasıyla bir hacim girişi olması lazım. Bu hacim girişiyle beraber de bir sonraki bizim direnç bölgemizi bir hareket görmemiz gerekiyor. Buradaki direnç bölgemizden aldığımız tepki aşağı yönde olmazsa, yani bu direncin içerisine girip aşağı yönde bir tepki almazsak eğer, yukarıda mum kapanışıyla beraber bir fiyat hareketi görürsek, işte burada bizim stratejimiz zaten neydi? Bu bölgenin aşılmasıyla beraber bir gün kapanışı görmemizle beraber fiyatlarda, Bitcoin fiyatında yeni bir zirve görebileceğimizi düşünüyordum ben. Bu sebeple bu düşünceme göre de bütün nakit paramı piyasaya sokmayı planlıyorum. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu formasyonu ben bu şekilde yorumluyorum açıkçası. Tekrardan formasyonun bantlarını ele alalım. Hangi fiyat hareketlerinde, hangi fiyat sınırlarında ilerliyor? Onlara bakalım ve videoyu bitirelim burada hemen. Hemen hızlıca çekmek istiyorum şuradaki Alanlarımızı. Burada aslında baktığımız fiyat hareketleri, eğer ki alsat yapacak arkadaşlar varsa burada bu bölge arasında alt banttan alım yapılıp üst banttan satış yapılıp alt banttan tekrar alım yapılıp bu bölgenin altında kapanışta stop olunup aynı şekilde üst bölgede çıkış yapıldığında, yani üst bölgede bir kapanış gördüğümüzde tekrardan alım yapılıp değerlendirilebilecek alım fırsatları olabilir. Buradaki alçalan kama yapısı. Bu bölgelere nelere denk geliyor? İşte altyapı yaklaşık olarak burada 46.000 ile 45.000 bölgesi arasında bir alt bant var. Bu bölge aralığından eğer ki altında mum kapanışı görmezsek 4 saatlikte alım yapılabilir. Aynı şekilde üst bantlarda da işte bu bölgede 48.800 ile 47.500 arasında eğer ki üst bölgede bir kapanış görmezsek ve buradan bir dönüş emaresi görürsek buradan satış yapılabilir. Bu söylediğim bant arasında bu fiyatların kırılımıyla, yani buradaki 48.700 bölgesinin kırılımıyla bir long işlem açılıp işte bizim bu bölgedeki 51.200 ve 52.600 arasına kadar bir long işlem açılabilir. Bu şekilde değerlendirilebilir. Buradaki formasyonu göstermek istemiştim bu videoda. Videoyu da biraz kısa tutmak istemiştim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videonun başında söylediğim gibi Twitter ve Telegram linkleri açıklamalarda ve yorumlar kısmında mevcut. Videoya destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.